Merhaba arkadaşlar. Uzun bir süredir video çekmiyordum. Ee, en son yirmi sekiz artı dördüncü haftadayken video çekmişim size. Yaklaşık bir dört ay oldu çekmeyeli. İşte hamileliğimin son zamanlarının verdiği yorgunluk derken, işte doğum, doğum sonrası lohusalık falan derken yaklaşık iki aylık bir bebeğim var şu anda. O da içeride uyuyor. Ee, kendim hamileyken çok tedirgin ve panik bir anneydim. Ha, anne olma sürecindeydim yani. Ee, o yüzden dedim ki neden doğuma, doğumla ilgili bir video çekmiyorum diye düşündüm. Biraz da heyecanlıyım. Ee, ilk önce yalancı sancı ve normal sancı arasındaki fark ya da benim yaşadıklarımı anlatmak istiyorum size. Buraya da biraz not aldım. Hmm, unuturum konuları diye. İlk önce yalancı sancıdan bahsetmek istiyorum. Kendi yaşadıklarımı anlatmak istiyorum size. Ee, yaklaşık otuz dördüncü haftamdaydım. Tabii otuz ikinci haftadan sonra ben N S T'ye girmeye başladım. iki haftada bir. Ama böyle ağrı geliyordu yani o zamanlar. Şu anki hamileler beni iyi anlayacaktır. Ağrı geliyor ve yalancı mı, gerçek sancı mı anlayamıyorsunuz. Ve ben kendim çok araştırıyordum. Sürekli internette hani yalancı sancı nasıldır, işte gerçek sancı nasıldır, nasıl ayırt ederim. Herkes diyor ki işte iki dakikada bir geliyorsa, sürekli geliyorsa işte bu gerçek sancıdır. Ama onu ben anlamadım. Hani anlamıyorsunuz bence onu. Yani bilmiyorum anlayanlar nasıl anlıyor. Ee, işte otuz dördüncü haftamdaydım. Gece böyle çok ağrım var ve uyuyamıyordum. Böyle gece üç dört sularında. Ağrıdan uyuyamaz oldum ve dedim ki eşime hadi dedim acile gidelim. Gittik, işte bana alttan muayene etmek istediler. Ben sevmiyorum. Ben yaptırmak istemedim. Sonra N S T'ye bağladılar beni. N S T'de gayet normal, hiçbir şeyim çıkmadı. Hani bu yalancı sancı dediler bana. Tamam dedik, geri geldik. Ondan sonra dedim ki kendi kendime hani, e, gerçek sancı olmadığı da insanın moralini bozuyor. Hani yalancı sancı nasıl anlamıyorum diye kendine kızıyor insan. Ondan sonra dedim ki hani dedim bu ağrılar o zaman dedim, e, hep dedim yalancı sancı dedim. Bundan sonra ben yalancı sancı işte gerçek günüm gelinceye kadar dedim gitmeyeceğim dedim. Benim de normal, e, doğum günüme on bir Haziran'dı. Tam kırkıncı haftam on bir Haziran'a denk geliyordu. Benim doktorum, benim se-, ben sezaryen istemiştim kendim isteğimle. E, doktorum otuz dokuz artı ikiye yani altı Haziran'a bana gün vermişti. Yani normal doğum günümden beş gün öncesi. Yani ben sürekli panik oldum. Hani normal doğum tarihime yakın olduğu için hocam işte ya size ulaşamazsam, ya siz bir düğünde ya da yurt dışında ya da şehir dışında bir yerde olursanız ben size ulaşamazsam ne yaparım diye. İşte hiçbir şey olmaz, sorun olmaz, ben seni bir şekilde doğurturum diye bana sürekli, e, motivasyon veriyordu doktorum da. Daha sonra ben dedim ki ben dedim altı Haziran'a kadar günümü bekleyeceğim. Ağrım gelse de gelmese de gitmeyeceğim diye kendi kendime böyle söz vermiştim. Hani hoşuma gitmemişti yani yalancı sancı olması.
Daha sonra e, günlerden yirmi beş Mayıs, ben otuz yedinci hafta dört günlüğüm. Sonra kahvaltı hazırladım. Kayınvalidemlerle beraber oturuyoruz biz. Onlara kahvaltı hazırladım. Kahvaltı yaptık. O zaman da böyle karnımda hafif ağrı var. Ben de hamileliğimde çok idrar yolu enfeksiyonu geçirdiğim için ben yine hala enfeksiyon sanıyorum. Hatta o gün ben doktoruma mesaj attım. Hocam ben yine idrar yolu enfeksiyonu olmuşum. İşte kasıklarım ağrıyor. İşte hangi ilacı kullanayım diye. Hatta ilaç fotoğrafları falan atmıştım ona. Daha sonra işte ben ilaçları kullansam mı kullanmasam mı derken benim ağrım arttı. Böyle hafif belim ağrıyor. Kasıklarım ağrıyor ama ben diyorum otuz yedinci hafta daha çok erkensin. Yok diyorum ama benim karnım çok kocamandı. Ben kendim biraz zayıfım. E, karnım çok sivriydi. Bir de erkek bebek sivri olur diyorlar. Bilmiyorum ne kadar doğru. Ama benimki gerçekten öyleydi. İşte bana herkes mesela görenler bir ayım varken bile işte kaç günün kaldı diye soruyorlardı. Benim karnım gerçekten çok büyüktü. otuz yedinci haftamdayım işte dediğim gibi. Kahvaltı yaptık. Ondan sonra benim ağrım arttı. Oturamıyorum oturduğum yerde. Yatıyorum ağrıyor. Oturuyorum ağrıyor. Her şekilde her pozisyonu sokuyorum kendime. Eşim işte orada. Sonra işte yürüyorum sürekli evin dört köşesini dolanıyorum böyle yürüyerek geçsin diye. Şöyle buralarıma böyle masajlar yapıyorum. Şöyle bir şeyler yapıyorum. Yok geçmiyor. Eşimi aradım en son. Dedim ki böyle böyle. İşte ağrıyor falan. O da ben de eve geliyorum zaten dedi. Taksici kendisi müşteriyi bırakınca eve gelebiliyor. Ben de zaten eve geliyorum dedi bana. İyi gel mi dedim. Bir de sen bak dedim. Geldi işte dedim şuram ağrıyor, buram ağrıyor. Anlattım. Hadi gel hastaneye gidelim dedi. Yok dedim ben gitmeyeceğim. Ya hadi gidelim dedi bana. Ben gitmek istemedim hiç. Hadi dedi gidelim falan. Ben yine yalancı sancı diyecekler dedim. Yine benim moralim bozulacak. Hani boşuna gitmiş olacağız. Gitmek istemiyorum. O arabayı çalıştırdı. Beni zorla dedi ki şunları giy hadi gidiyoruz. Hani zorla gittim yani ben. Hatta kayınvalidem dedi ne oldu? Anne dedim şuralarım ağrıyor ama dedim büyük ihtimal yine yalancı sancı dedim. Birazdan geliriz zaten merak etme dedim. O zaman da e, otuzuncu haftamdayken ben hastane çantamı hazırlamıştım. Evde tabii yanımızda götürmüyoruz. Makyaj malzemelerimi de daha koymamıştım çantama. Çünkü hani daha hala arada dışarı çıkarken makyaj yaptığım için çantamı son gün koymayı düşünüyordum. Planım buydu yani. Ondan sonra biz hastaneye gittik. Tabii o gün günlerden cumartesi, benim kendi doktorum izinli. İşte N S T çekinmek istiyorum. Böyle böyle ağrım var dedim. Tabii o sırada ben deli gibi araştırma yapıyorum. İşte N S T doğumun başladığını gösteren N S T sonuçları nasıl olur? İşte bilmem ne olur. Böyle sürekli araştırma yapıyorum. Deli gibiyim. Ondan sonra N S T'ye ben girdim. Sürekli e, yüz yetmişlere, yüz seksenlere çıkıyor bazen. O yukarıdaki N S T'yi şöyle gözünüzün önüne getirirseniz üstteki yüz seksenlerin üstüne çıkıyor sürekli. Alttaki hani yirmi, on sekiz, on beş diyor. Sonra birden elli, altmış, yetmişlere çıkıyor. O büyük ihtimal hatırladığım kadarıyla ben de bu arada hamilelik tamamen gitti. Unuttum her şeyi niyeyse.
Ee, hatırladığım kadarıyla kırkın falan üstüne çıkınca doğum başlamış demek, öyle bir şey hatırlıyorum. Sürekli seksenlere doksanlara çıktı oluyordu. Sonra iniyordu. Yine on beş, yirmi, yirmi beş, sonra seksen doksan tekrar. Yani mesela böyle düz gidiyor, yükseliyor, düz gidiyor, düz gidiyor, yükseliyor. Belli aralıklarla yükselmeye başladı. Ben tabii araştırıyorum ya. Kendim de oradan kendi N S T'me bakıyorum. Tabii hemşireye soruyorum. Hemşire biz bir şey söyleyemeyiz diyor bana. İşte ondan sonra ben kendi kendime, eşime de orada video atıyorum. Eşim odada değil. Eşim koridorda beni bekliyor. Ona da sürekli diyorum ki az benim doğum başladı galiba. İşte bak sana sonuçlar böyle, internette böyle gözüküyor diye öyle sürekli hani kendim de biraz anlamıştım yani. Ondan sonra çıktık ama yine de tabii doktorun görmesi önemli. İşte ben N S T sonuçlarım çıktı. Ben dedim hani bunu kime göstereceğim? Doktorunuza WhatsApp'tan atın dediler bana. İşte biz hastane koridorundayız. Kendi doktoruma fotoğrafı attım N S T sonucumu. Aradım, hocam dedim böyle böyle N S T sonucuma bakar mısın? Hocanın da arkada böyle müzikler falan çalıyor. Tamam Zeliha bakayım dedi. Aynı ben telefondayken başladı. Zeliha dedi senin doğumun başlamış. Ben ne yapacağımı bilemedim. <clears throat> Senin doğumun başlamış dedi bana. E hocam ne yapacağız dedim. Benim daha on bir günüm var. <clears throat> Özür dilerim. Dedim hocam benim daha on bir günüm var. Ben ne yapacağım şimdi? Zeliha dedi. Hani zaten hani bir iki gün beklesen bile dedi. Zaten yine illa hani doğumunu bekleyemeyeceksin dedi. Gününü bekleyemeyeceksin dedi. Bugün dedi işte seni dedi bir alttan muayene etsinler bir bakın bir dedi. Oradaki acil, sonra tamam dedim hocam. Acil doktoruna gittik. Acil doktoru alttan muayene etti. E, açılma yok şu an ama dedi. Yani bebek e, ne demişti tam o zaman? Yani suyun gelmemiş ama dedi. Evet böyle demişti. Suyun gelmemiş ama dedi. Her an gelebilir. E, çünkü dedi yumuşamış dedi. <clears throat> Rahim ağzında yumuşama var dedi bana. Hani bugün almamız lazım seni dedi. Bebeğin kilosuna, boyuna falan baktı. üç buçuk kilo civarında dedi. Gayet sağlıklı bir şekilde dedi. Seni dedi hemen dedi doğumu alalım dedi bana. Hani kendi sezaryen mi istiyorsun dedi. Evet dedim ben. Tamam dedi seni de direkt doğumu alıyoruz dedi bana. Ben kendi doktorumu aradım hemen. Bir de doktorumu da hani doktorumun adıyla ben o hastaneye gitmiştim sürekli. Yani tanıdığımızın olduğu hastanede var. Daha indirimli gidebileceğimiz. Ama ben o doktor için sürekli oraya gitmiştim. Hani on iki şey dokuz ay boyunca sürekli o doktora kontrole gitmiştim. Doktorumu aradım. Hocam böyle böyle dedim, beni sezaryen alacaklar. Tamam Zeliha ama ben gelemem dedi bana. Hocam nasıl gelemezsiniz? Zeliha benim bugün dedi oğlum bir yaşına giriyor. Bugün dedi doğum günü organizasyonu var ve şu an tam yeni başladı. Ben şu an gelemem dedi bana. Tamam hocam dedim. Ne kıyafetler yanımda. Çocuğumun kıyafetleri. Ne kendi kıyafetim. Hani e, her şeyi ayarladık. Oda süslemesi, fotoğraf çekimi, işte hediyelikler falan. <clears throat> Hiçbiri yanımızda değil. Her şey altı Haziran'a göre uyarlı.
Sonra ne yapacağımızı şaşırdık. Eşim hemen herkesi alarma geçirdi. Herkesi aradık, dedik bizim doğumumuz başladı. Odayı süsler misiniz? İşte fotoğrafçı geldi aniden. Benim saçım bağlı. Biliyorsunuz saçını böyle çözünce burada toka izi kalıyor. Öyle saçma sapan fotoğrafları bir görseniz zaten her şey berbat halde. Yani her an hazırlıklı olmak gerekiyor son aylarda. Ben bunu anladım. Daha sonra <clears throat> hemen gittik. Hemen beni işte giydirdiler, şey yaptılar. Birkaç fo- fotoğrafçı geldi aniden, hızlı hızlı birkaç fotoğraf çekti. Kimse yanımda değil. Ben mesela isterdim ki ben işte ameliyathaneden çıktığımda kalabalık bir şekilde beni beklesinler ya da fotoğraf çekiminde hani böyle bebek geldiğinde herkes böyle bakıyor, fotoğrafını çekiyor ya da işte kalabalık bir şekilde karşılanıyor ya, ben böyle isterdim ama sadece eşim vardı benim kapımda. Her, kimsenin haberi yoktu o zaman. Herkes bir iş peşinde hani kimsenin haberi olmadığı için. <clears throat> Ondan sonra <coughs> özür dilerim tekrardan. <clears throat> Ondan sonra işte beni aldılar sezaryana, giydim bir şekilde, birkaç fotoğraf çekindik. Ama o kadar stresliyim ki böyle zaten iğneden de korkuyorum. Kendimi hazırlamamışım. Ben doğuma yakın doğum videoları da izlerdim. Kendimi ona da hazırlardım. Ama daha on bir gün var neredeyse. Hiçbir şeyi kendime hazırlamadım. Ondan sonra işte bir şekilde giydim falan, ağlıyorum ben böyle. İşte fotoğraf çekiyorlar beni. Ben diyorum ki her yerim çok kötü, saçım başım dağınık. Hayır çok güzelsin diyorlar bana ki gördük fotoğraflarda gerçekten çok kötüymüşüm. Ondan sonra beni bir şekilde aldılar sezaryana. Ee, önlükleri giydikten sonra şöyle eğilin diyorlar. Hani be-, belden iğne vuracaklar. Şöyle biraz öne doğru şöyle yapmanız gerekiyor. Onu da anlamadım. Sonra iğne vuracaklar. O kadar böyle titriyorum ki stresten böyleyim sürekli. Kendimi o kadar çok sıkmışım. Titreme diyorlar. Hani arkamdaki adam hemşire titreme diyor, yapamıyorum. Ben diyorum ki hani elimde değil, böyleyim sürekli. Birisi bana geldi böyle sarıldı. İşte ben kendimi böyle fazla sıkmışım. Sıkma kendini dedi. Bir kere denedi, yapamadı. Hani seni dedi genel anestezi yapalım dedi bana. Ben tamam o zaman dedim, ben dayanamıyorum. Hani hiç iyi değilim. Hani biraz daha sık dişini dedi. Genel iyi olmaz seni dedi, işte belden aşağı yapalım, bir daha dayan dedi. Tekrar sarıldılar. Tekrar yaptı. Bu sefer biraz dişimi sıktım ama acıyor gerçekten. Şuradan belimden iğne yaptılar. Ondan sonra e, internette hep okumuştum. İşte ne diyorlar şu şeyin adına? Sonda. İşte sondayı uyuşturmadan takıyorlar. Çok acıyor falan diye okumuştum. Bu sefer o şey başladı bende. Diyorum ki sonda takacaklar artık, görüyorum. Hayır diyorum takmayın. İşte ben uyuştuktan sonra takar mısınız onu falan. Ben böyle bağırıyorum. Oysa ben uyuşmuşum. O ara ben onları konuşurken onlar takmış bile zaten. <laughs> Hani insan uyuştuğunu da anlamıyor. Sonra önlüğü falan çektiler böyle. Böyle sedye böyle sallanıyor sürekli. Ama hiçbir şey hissetmiyorsun tabii. İşte ama şuralarıma oradan sonra şuralarım o kadar çok ağrımaya başladı ki.
Ben ağladım yani resmen. Orada bebeğimi falan çıkarıyorlar ama ben burada ağrıdan hiçbir şey hissedemedim. Böyle sedye sürekli sallanıyor ve şuralarım kendimi sıktığım için o kadar çok ağrıdı ki. Oradaki hemşireye yalvarıyorum. Lütfen diyorum omzuma masaj yap. Lütfen omzuma şöyle yap. Lütfen diye böyle. Tabii kimse bir şey yapmadı. İşte müzik çalıyorlar. Yani kimsenin umurunda değil. İnsanlar alışmış yani oradakilerde. Haklı yani onlar da. İşte müzik çalıyor, oyun havası çalıyor. Birisi işte türkü söylüyor, ıslık çalıyor falan böyle. Ondan sonra benim bebeğimi gösterdiler bana. Tabii her ağrımı falan unuttum. Sonra bebeğimin kilosunu söylediler. Ultrasonda üç buçuk olan bebeğim. Orada dediler ki bana üç bin dokuz yüz altmış kilo. Ben ne dedim, nasıl? <laughs> Hani nasıl yani, ben on bir gün daha beklesem acaba kaç kilo olacaktı benim bebeğim? <laughs> Maşallah diyorum. İşte ondan sonra neyse ben bir şekilde çıktım yukarıya. Ben yukarı çıktığımda tabii herkes gelmiş. Ama biraz daha geç gelmişler. Yukarıda beklemiş. Her kimse yani aşağı in ameliyathanenin önünde beklemeyin demişler. Onlar odada beklemişler. İşte odaya gittiğimde herkes oradaydı. Sonra işte yakınlarım omuzlarıma falan masaj yaptı. İşte bebeğimi falan sevdiler. İlk günüm böyle geçti. O kadar çok stresliydim ki şuralarımı sıkmışım. Stres olduğum için, kendimi sıktığım için ağrımış buralarım. İşte e, gayet güzeldi şeyim. Belden aşağı şeyim çok güzeldi. Narkozu güzel vermişler. Ve gerçekten hiç ağrısızı hissetmedim. Normalde işte on bir buçuk on iki gibi ayağa kalkıp yürümem gerekiyormuş. Ben dokuzda falan sıkıldım artık yatmaktan. Hafif de böyle ayaklarımı hissettiğim için dedim ki ben artık kalkmak istiyorum. Ama yani insan kendine çok güveniyor. İşte böyle bir anda kalkıp yürüyecekmiş gibi hissediyorsun ki ben öyle hissettim. Neredeyse düşüyordum yani, hemen tuttular beni. İşte biraz öyle koridorda sürekli yürümeye çalıştım. Yürümek yani çok iyiymiş gerçekten, öyle diyorlar. Hani daha çabuk kendine geliyormuşsun. Ben sürekli yürüdüm, durmadım neredeyse. Hani gittim geldim, biraz oturdum. Bir on beş yirmi dakika sonra yine gittim geldim. Sürekli koridorda yürüdüm. Daha sonra işte sütüm hemen gelmedi. Bebeğime mama verdik, verdik. İşte şırıngayla. Daha sonra e, şuradan notlarımdan bakayım. E, diğer günümüz o gece çok güzel geçti. İşte hiç uykum gelmedi benim. Mesela annem bana şaşırdı. Dedi ki ablan çok uyumuştu dedi. Senin hiç uykun gelmedi, nasıl oluyor falan diye. Annem bile şaşırdı bana. Daha sonra o günü çok güzel atlattık. Diğer gün benim ağrılarım başladı. Mesela gaz çıkartamıyorum. İşte bana bir de gazını çıkartmazsan işte lavman yapalım falan dediler. Benim o korkularım var. Hani istemiyorum hiçbir şey yapmalarını. O yüzden yok dedim ben. İşte çişini yapamazsan sonda takalım falan dediler bana. Ben bir şekilde yaptım. Hani ağrıdı ama hani yapmak istedim ve bir şekilde denedim, oldu. Hani kendimi zorladım biraz da. Daha sonra başka ne düşünebilirim?
Diğer ertesi günümüzde yine iyiydi. Biraz yürüdüm falan. Hatta ben yani çabuk toparlandığımı düşünüyorum. Eve geldik diğer günümüzde. İşte evde de sürekli yürüdüm falan ama benim işte ertesi günüme, üçüncü günü böyle şuralarım o kadar çok ağrıdı ki bebeğimi emzirmeye çalışıyorum mesela, emziriyorum ya, boynum böyle, boynum böyle yapamıyorum. Tutuldu her yerim, omzum ve boynum tutuldu, böyle duruyorum. Hani şöyle hareket ediyorum, aşağı falan bakamıyorum. Hani çocuk emiyor mu emmiyor mu göremiyorum yani. İşte daha sonra dedik hani ne yapacağız? Sağlık ocağından hemşireyi çağırdık eve ve o bana kas gevşetici sürdü. Kas gevşetici iğne yaptı. İğneyi yapınca altı saat bebeğimi emziremedim. Bu da benim için büyük sıkıntı oldu. Allah'tan e, o gel şey iğneyi yapmadan önce ben sütümü sağmıştım. Onu verdik ve işte mama takviyesi falan verdik altı saat boyunca. Bu da yani kötü etkiledi beni ama o e, iğne çok iyi geldi. Ertesi güne kadar böyle hiçbir ağrım falan olmadı. Çok iyiydim. Ertesi gün benim tekrardan ağrılarım başladı. İşte sıcak havlu koyuyorum falan ama hiçbir işe yaramıyor. Ben böyleyim. Yemek yerken şurama yemek dökmüşüm. Yemek dökmüşsün diyorlar ama göremiyorum hani yemeği döktüğümü falan. Böyle yapamıyorum yani. Sonra eşim e, şeye gitmiş, aktöre gitmiş bana rezene ve kimyon almak için. İşte demiş ki böyle böyle demiş, benim eşimin demiş buraları ağrıyor. Hani oradaki adamla sohbet ederken o da demiş ki benim eşim de aynı şekilde. Onun da böyle ağrıları oldu. Ben ona hiç ilaç kullandırmadım. Ve demiş e, ben demiş e, ardıç yağı var bende demiş. Onu vereyim. Ben, ben eşime onu kullandım. Çok işe yarıyor. Tamam demiş eşim, hani ne olursa alırım ben. Sonra getirdi geldi arkadaşlar ardıç yağı. Bu çok önemli gerçekten. O kadar iyi geliyor ki. Şuralarıma sürdü. İlk önce böyle yakıyor. Ondan sonra böyle içine işliyor, derine çekerken böyle buz gibi yapıyor ve on beş yirmi dakikaya hiçbir şeyim kalmadı. Yani hiçbir şeyim kalmadı demek değildi. Hani o kadar abartmak istemiyorum ama çok faydalı. Gerçekten mesela şunu yapamayan ben gayet iyiydim. Hani hafifledi, çok hafifledi, çok hafifletti yani benim şeyimi. O bana çok iyi geldi. Ben iki üç gün boyunca ardıç yağını uyguladım. Ve mesela şu an bir yerim ağrıyınca falan direkt ardıç yağı sürüyorum, geçiriyor. Hani gerçekten çok mucizevi bir e, ilaç. Ondan sonra işte bebeğimle falan derken böylelikle kırk günlük bir lohusalığımı da bir şekilde atlattım. Yarı insanlara sinir oldum. Yarısı kendi kendime sinir oldum. Yarı eşime çok kızdım. Tabii insan kırkından sonra bunların farkına varıyor. Hemen ocaktakine baktım geldim arkadaşlar. İşte demem o ki lohusalıktan çıktıktan sonra ya da böyle biraz sakin kalıp düşündükten sonra diyorsun hani ben neden kızıyorum falan ama hani bu lohusalığın bir şey yani ya gereği. Olmazsa olmazı gibi bir şey.
İlla bir şeyler oluyor ve etrafınızdakiler de sizi biraz hoş görmesi gerekiyor. Ee, daha fazla başka ne anlatabilirim bilmiyorum. Hani ardıç yağı bu konuda çok önemli. Ve hani doğumun başladığını ben anlamadım yani. İnternette mesela diyorlar işte iki dakikada bir ağrın geliyorsa anlarsın falan. Benim sürekli ağrım vardı mesela. Hani ben nasıl anlayacağım? Benim doğum sancım başlamış mesela. Ben iki dakika bir ya da beş dakikada bir hesabı yaparken belki de evde doğuracaktım. Bence böyle ağrınız geldiğinde yani benim yaptığımı yapmayın. İşte ben yalancı sancıdır diye falan gitmeyecektim mesela. Belki de yani evde suyum gelecekti, bir şekilde bir şeyler olacaktım. Yani işte stres yapmamaya çalışın arkadaşlar. Stres yapınca her yeriniz tutuluyor ve daha kötü bir e, doğum geçiriyorsunuz. E, daha sonrasında e, yorumlarda belirtebilirsiniz. Hani merak ettiğiniz bir şey varsa ya da sormak istediğiniz bir şey olursa yorumlara yazabilirsiniz. Ben bir video daha çekebilirim. Uzun bir süredir çekmiyordum ama bundan sonra belki tekrardan çekmek istiyorum gibi. Ee, işte mesela lohusalıkla ilgili tecrübelerimi sormak isterseniz onunla ilgili de bir video çekebilirim. Ya da bebeğin işte bebeği konuşamadım. Bebekle ilgili ihtiyaçlar, işte hani neleri daha çok kullandım, neleri daha az kullandım. Hangi mesela zıbın, işte kıyafet, yaza göre nasıl giydirilmeli falan, çoğu şeyle ilgili artık bir tecrübem var. Hani sormak istediklerinizi yorumlarda belirtirseniz bunlarla ilgili de bir video çekebilirim. Ee, başka diyeceğim bir şey yok. Merak ettiğiniz bir şey olursa dediğim gibi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Ve videomu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.